Onu al, sonra papağanı al bak karşıda.
Gözlerinde ne var acaba?
Anlamadım ki göz.
Ay korkuyorum da tam bakmaya da.
Ağlam uyuyamamış mı acaba?
Olabilir. Şuradan hemen çevireyim.
Papağanlara bak.
Yavaş çeviriyorum.
Manitayı seviyor galiba.
<laughs> Kamerayı kapıp kaçıyorlarmış Cumali.
Yok, bakıyor sadece.
Ama telefon yasak efendim.
Yasak mı? Tamam, şöyle şuraları çekeyim o zaman.
Kamerayla yasak. Biz çekiyoruz çünkü.
Tamam. Şuraları çekeceğim o zaman.
Vay be.
Ha şey ticaretçi Cumali.
Vay be. Köpek şimdi papağan satın alacağım orada. Ya papağanı çekmek bile şeymiş.
Bir ev parası vardır o papa.
Şu köpek kimi saldırdı şu papağana?
Çok sakin bir köpek.
Hmm.
İnkaya Camii Cumali adı.
Ha?
İnkaya Camii'ymiş.
Ha evet, İnkaya Camii. Vay be, öğrencileri görünce bir tuhaf oldum ya. İhtiyarladığımı hissettim ha.
Bizden büyük duruyorlar Cuma. <laughs>
Öyle.
Yakında elimizi öperler.
Ha. Ali bile 5 yaşını geçti üstüme yara.
Öyle. Hadi burada kapatıyorum Cumali. Bay bay diyebilirsin.
Vay be.